Ben seni öptüm Nazlı.
Doğru. Öptün. Şimdi ödeştik. Ya bu ne ya? Ben her gözümü kapattığımda bunu mu göreceğim? Her sokak kabusundaki gibi uyanık kalmam lazım. Ya çık. Ya çık. Çık içimden çık git ya çık. İstemiyorum ya istemiyorum işte. Sessiz aşk ne yazmışsa onu oku ve öğren. Aşkın ince aklıdır gözlerle duyup bilen. Ya her yerde karşıma aşk çıkmak zorunda mı ya? Ya bıktım artık istemiyorum işte bitti. İstemiyorum.
Benden bu kadar.
Hoş geldin anneciğim. Geldin haber verdiler, iyi misin?
Birkaç parça eşya almak için geldim.
Bunlar ne?
Özel. Hatıra.
Melisa'ya ait olanlar mı?
Olabilir.
Savaş, Melisa'yı özledin mi? Geri dönmesini ister miydin oğlum?
Hayır. İstemezdim.
Ama ben Melisa'nın dönüşünü her şeyden çok istediğini sanıyordum.
Ben de. Hatta o gittiğinden beri tekrar karşılaşma ihtimalimizi hayal ettim hep ben. Bugün ne fark ettim biliyor musun?
Ne?
İstemiyorum. Tekrar karşılaşmak falan istemiyorum. Melisa defterini kapatmanın vakti geldi. Geçiyor hatta.
Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Yani ben o çantaya bakmasaydım, Melisa'nın kolyesini de görmeseydim, saf gibi inanmaya devam edecektim ona. Ya ben yara bandı mıyım? Alnımda itinayla eski sevgiliniz unutulur falan mı yazıyor?
Ablacığım.
Ha Nazlı öyle. Hatta seni kullanıyordur. Bir gram sevmiyordur. Melisa'yı unutunca da seni hop şutlayacaktır. Bir şey söyleyeyim mi? Kesin arkandan konuşuyordur.
Ha şöyle. Gerçeklerle gelin bana.
Nazlı bunlar gerçekler değil. Felaket senaryoları.
Peki bunları duymak niye beni ferahlatıyor?
Çünkü manyaksın.
Ha evet manyağım. Benden hoşlandığı falan da yoktur kesin.
En kötü ihtimallere inanma konusunda çok başarılısın ablacığım.
Ben sabahlar uyandığımda güne başlarken bugün ne yesem diye düşünmeyi özledim. Artık uykularda reklam arası gibi. Reklamların başrolü de Savaş. Gece yatarken dert düşün. Uyandığında da bunu düşünmeye devam et. Ben gerçekten çok yoruldum.
Ya ben sana kıyamam.
Yok ama insan böyle yaşayamaz. Ben fabrika ayarlarıma geri dönüyorum. Eğer ben bundan sonra Savaş'ın adını ağzıma alırsam terlikle vurun.
Büyük konuşma.
Konuşurum. Çünkü bu sefer gerçekten bitti.
Bir döngüye girdik sanki benim yüzümden. Nazlı'yı kendimden uzaklaştırdım.
Nazlı net mi?
O çok net.
Sana aşık mı oldun oğlum yoksa?
Yani aşığım diyemiyorum. Arkadaşım da diyemiyorum. Hoşlanıyorum desem az söylemiş gibi hissediyorum. Değişik şeyler hissediyorum ya.
Ya belki de aşk ilk bakışta değildir. Son bakıştadır. Tanıdıktan sonradır. Eğer Melisa gelseydi bırakır mıydın Nazlı'yı? Ya yapılacak en doğru hareket gidip Nazlı'ya bütün hislerini anlatmak. Yani dürüstlükten daha etkili bir şey yok.
Sen olsan ne yapardın kuzen?
Yani ben bunları yaşamıyorum. Ama gidip söylerdim.
Sen ne yaşıyorsun?
Yaşamıyorum.
Sürükleniyorum. Kaybetme Nazlı'yı. Ya belki de başına gelen en güzel şeydir.
Bak işin tuhaf tarafı bundan eminim.
Ya o zaman geç harekete, yap bir şey.
Doğru söylüyorsun kuzen. Yapacağım dediğini. Gidip anlatacağım. Her şeyi söyleyeceğim, konuşacağım.
Sanırım ben de.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir sen güneşe baksa.